Sizlere Türkiye'deki birçok anaokulunda karşılaştığım önemli bir yanlıştan bahsetmek istiyorum. Çünkü farkında olmadan bu yanlışla çocuklarımıza zarar veriyoruz. Nedir bu zarar ve yanlış? Ebeveyn olarak, tabii ki bu bütün ebeveynler için geçerli değil, anaokulun akışını, çocuğun ne öğrenmesi gerektiğini, hatta ve hatta ne hissetmesi bile öğretmenine dikte ederek öğretmenin işine karışıyoruz. Çoğu öğretmenimiz ise bu baskının altında pedagojik bilgisini bir kenara koyarak veliler böyle istiyor cümlesini kullanıyor. Ben bu cümleyi sık sık duyuyorum. Onun için böyle yapıyorum diyor öğretmen. Öğretmen çocukları bilimsel verilere dayalı pedagojik yöntemlerle bugüne ve yarına hazırlama, hazırlamak yerine bazı ebeveynlerin ağzına bakıyor. Çocuk doğası gereği oynamak ister. Oyun en etkili öğrenme yöntemidir. Öğretmen ise yanlış olduğunu bile bile çocuklarla saatlerce çizgi çalışması yapıyor. Bazı ebeveynler istediği için boyama çalışması yapıyor. O boyama çalışmalarını eve gönderiyor. Çocukların eğitiminden kısarak onları her pozisyonda çekip bu ebeveynlerle paylaşıyor. Kağıt üzerinde harfleri ve sayıları ezberletiyor. Bunları doğru olduğu için değil, bazı ebeveynleri memnun etmek için yapıyor. Çocuk acıkmadığı halde yemek yemek zorunda kalıyor. Hatta öğretmen bu, bu ebeveynlerin çocuğun istemediği şeyleri zorla yedirmek durumunda kalıyor. İşte çocuk suistimali burada başlar. Uykusu gelen bir çocuk uyutulmuyor. Çünkü bazı ebeveynler diyor ki okulda uyursa evde uyumaz. Bazı çocuklar ise uykuya ihtiyacı olmadığı halde uyutmak zorunda bırakılıyor. Bu da başka ebeveynlerin isteği. Çocuklar dışarı çıkıp oynamak istiyor. Ancak çıkmasına çıkmasın, üşütür dendiği için temiz havaya çıkamıyor. Oysa hepimiz biliyoruz ki ne kadar doğada olursa o kadar sağlıklı olur çocuk. Öğretmenlerimiz serbest oyunun değerini çok iyi biliyorlar. Ancak belki de dinlediği, belki de çocuğun dinlendiği görünmesin diye bu ebeveynlerden gelen sürekli bir şey yapsın baskısı yüzünden bir etkinlik biter bitmez diğerine geçmek zorunda kalıyor öğretmen. Aralıksız ve saatlerce bunu yapıyor. Sonuç, çocuk yoruluyor, bunalıyor ve öğrenmekten ve okuldan nefret etmeye başlıyor. Sonuç, sabahın birinde anne karnım ağrıyor, bugün evde kalabilir miyim cümlesini kuruyor çocuk. Çünkü okula gitmek istemiyor artık. Bu sistemin tek kaybedeni var, çocuk. Kendi kararını veremeyen, merakını takip edemeyen, yetişkinlerin isteklerini yerine getiren küçük bir performans çocuğuna dönüşüyor.
Sevgili öğretmenler, sizler eğitim uzmanısınız. Ebeveyn çocuğunu tabii ki sever ve korur. Ancak ebeveyn eğitim uzmanı değil. Ebeveyne doğruların ne olması gerektiğini anlatarak ebeveyne siz yön vermelisiniz. O size değil. Çünkü eğitim uzmanı sizsiniz. Mesleki bilginizi geri plana atmayın, unutmayın. Sizin göreviniz herkesi memnun etmek değil, çocuğun ihtiyaçlarını merkeze almaktır. Sevgili ebeveynler, çocuğunuzu çocuğunuza yapabileceğiniz en büyük iyilik öğretmenine güvenmektir. O çocuğunuzun gelişimini, duygusal ihtiyaçlarını en iyi bilen kişidir. Çocuğunuzu, çocuğunuzun gerçek mutluluğu kendisi olabilmesidir. Anaokulu bir müşteri memnuniyet merkezi değil. Çocukların özgürce düşündüğü, hissettiği ve öğrendiği yerdir okul. Çocukların eğitimi sadece bilme dayalı pedagojik yöntemler ile yapılır. Ve ancak o zaman çocuklarımızı, çocuklarımız merak etmeye, deneyimlemeye ve keyifle öğrenerek büyüyeceklerdir. Ancak bu şekilde mutlu, özgüvenli, dayanıklı ve başarılı çocuklar yetiştiririz.